Ben muhabirdim. Acun Firar'da yapmaya karar verdim. Yapamaz dediler. Bak imkansız dediler. Gezi programı, Türkiye tarihinde gezi programı hiç başarılı olmamış. Reyting alma durum falan yok zaten. Acun Firar'da yaptım. En az otuz otuz beş kere birinci oldum. Türk tarihinin en çok reyting yapan gezi programı oldu. Çok mutlu etti beni. Sonra ben büyük prodüksiyon yapmaya başladım. Bizim camiada büyük prodüksiyon yapamaz bu çocuk dediler. İmkansız. İlk Fear Factor'la başladım. Sonra Survivor bir kere batmıştı. Survivor yaptım. Mümkün değil tutmaz dediler. Var mısın yok musun? İki kere batmıştı. Yaptım. Yine olmaz dediler. Olmaz olmaz olmaz. Hepsi oldu. Geldik en son kanal aldım. Kanal aldım. Yıkılıyor ortalık. Makale yazdılar. sekiz maddede Acun'un başarısız olacağının sebepleri. En az dört beş tane makale okudum. Televizyon aldı, bu sefer hiç şansı yok. Sen kimsin, televizyonu bir yere götüreceksin dediler. Televizyon üç ay sonra birinci oldu. Ondan sonra Allah nasip etti, yurt dışına açıldım. Hep dediler ki Türkiye'de iş yapıyor bu. Türk insanına göre yapıyor. Yurt dışında bir şey yapamaz. Türk insanının nabzını çok iyi ölçmüş. Önce Yunanistan'da birinci olduk. Sonra Meksika'da birinci olduk. Sonra Amerika'da birinci olduk. Artık şimdi dünyanın öbür tarafından çıkacağım. Şimdi de Exxen'deyiz. Exxen'i açtığımız günden beri okuduğum tek bir şey var. Bu sefer tutmayacak.